100.000 takipçi ha.
Evet.
Ben çok anlamıyorum ama yani mesela bizim ünlülerimiz var. Çok merak edilen, çok sevilen mesela Cem Yılmaz gibi.
Ünlüler de.
Ne kadar onun?
Cem Yılmaz'ın 1 milyon, 2 milyona yaklaştı sanırım.
En çok o mu?
En çok o ama şöyle bir şey var sonuçta çok derin şeyleri var. En çok o denilmez.
Neden takip edildiğinizi biliyor musunuz?
Neden takip edildiğimi biliyorum. Farklı yazıyorum, saçmalıyorum daha çok. Hani o seviliyor. Bayağı.
Saçmalama değil. Yeni şeyler, bilinmedik, klasik, geleneksel şeyler yazmış mesela.
Ya saçma. Yani şöyle şeyler var Twitter'da. Yok, hayır. Ne kadar spesifik olursanız o kadar başarılı olursunuz.
Bence de.
Birçok ünlü beni takip ediyor zaten.
Peki, yarışmaya geçelim mi?
Geçelim.
Yarışma başlıyor değerli seyircilerimiz. Kuralları biliyorsunuz değil mi Mustafa?
Hı hı.
Geliyor ilk soru.
Tabii. Birçok kişi.
Birçok işin aynı anda yapılmasıyla oluşan sıkışık durum ifade edilirken 9 ayın hangi gününün bir araya gelmesinden bahsedilir? A. Pazartesi, B. Çarşamba, C. Cuma, D. Pazar.
Birçok iş aynı anda yapılmasına oluşan sıkışık durum.
Süreye dikkat edin.
Adana mı? Tamam, karar verdim.
Süre 4, 4, 3 saniye çabuk.
Karar verdim.
Buyurun hemen söyleyin.
Adana. Pazartesi. Değil mi?
Pazartesi.
Aa.
Doğru cevap çarşambaymış.
Aa, okey. Tamam.
Peki efendim. Yani süre de sona ermişti ama zaten doğru cevap verememiştiniz Mustafa.
Okey. Tamam.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Rica ederim.
Peki efendim.
Görüşürüz.
Teşekkürler, buyurun.